Bu taşıyanlar gidip orada devam et.
Kanka tek araç mı?
Edinilen bilgiye göre Şahin Dertli Sokak üzerinde seyreden MCÜ idaresindeki 14 ES 888 plakalı otomobil, Yayla Yolu Sokak üzerinde seyreden MB yönetimindeki 34 TK 7192 plakalı kamyonetiyle çarpıştı. Meydana gelen kazada Tofaş kağıt gibi ezildi. Kamyonet sürücüsü MB, otomobilin sürücüsü MCÜ ve yanında yolcu konumunda bulunan RMÜ yaralandı.
Yok. Derdimiz nedir o? Götürüyoruz.
Saadettin abi kaza yerine geldik biz de polis falan da gelmedi. Bu araba bekliyor buradan. Arabayı çekmeyince temizlik de yapamıyoruz. Bekliyoruz burada. Ne yapacağız?
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan 3 kişi sağlık ekibi hekim müdahalesinin ardından Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Gitmiş de şoför olabilir yani. O görgü tanıklarının dediğine göre burada telefonla telefon etmiş, ambulansın ışıklarını görüp gitmiş. Ayaktaymış işte. Kapıları falan o açmış arabanın. Onu görmedik.
Şoför başkası olabilir yani.
Ya işte onu bilemeyiz artık. Benim arabada mıydı?